Ben çocukluğumda hatırlarım, çok boğulmuş inekler görmüş. Bacağını kırmış inekler var. Sarıldı, sarıldı. Bir de zavallı hayvan tersine dön, geri dön. Geriye dönse ip uzayacak. E geriye dönmeyi bilmiyor ki. Hayvan. Boğulup gidiyor. Şimdi bu kanunlar, bu ters maddeler, bu yabancı sistem, yabancı rejim bir memlekete uymuyor, insan yetişmiyorsa geri dönün. Yok, trafik canavarına sizi yedireceğim diyor. Her gün elli ölü, altmış ölü, yüz ölü. Nasıl yapacaksınız? İnsan yetiştiremiyorsunuz. Parayla ehliyet veriyorsunuz, rüşvetle ehliyet veriyorsunuz. Allah korkusu yok, ahiret endişesi yok. Din yok, iman yok, kitap yok. İnsanı nasıl yetiştireceksiniz? Yani bunu söyleyin bakalım bize. Besmele ile başlamıyorsunuz. Allah kelamını kullanmıyorsunuz. Laikliğe aykırı, aykırı olur diye hiçbir dini motifi kullanmıyorsunuz. Dini kabul etmiyorsunuz, hayatı kabul etmiyorsunuz. Nasıl yetiştirirsiniz insanı? Şoför nasıl olur? İnsan olmadan şoför olunmaz ki. İnsan olmadan sanatkar olunmaz ki. İnsan olmadan çırak olunmaz. İnsan olmadan kalfa olunmaz. İnsan olmadan taşeron olunmaz. İnsan olmadan müteahhit olunmaz. Evvela insan. İnsan nerede? Esnafımızın yüzde doksan dokuz, onda dokuzu vallahi verdiği sözde durmuyor. Hiç söz yok millette. Esnafımızın yüzde doksan dokuz, onda dokuzu sözünde durmuyor. Şu iş falanca gün bitecek diyor, gidiyorsunuz vallahi başlamamış daha. Ya niye bitecek dedin? Niye söz verdin Mustafa, Ahmet, Ali, Veli, niye söz verdin? Bir şey de demiyor. Söz veriyor, sözünde durmuyor. Çek veriyor, karşılığı yok. Senet veriyor, karşılığı yok. İslam ulemasına göre karşılığı olmayan senet veren adam şerefsizdir. Senetsizdir. Karşılığı olmadan çek veren esnaf vallahi şerefsizdir. Çünkü çek verdiği adamın şerefiyle oynuyor. Senet verdiği firmanın şerefiyle oynuyor. Şerefsiz adamlar. Hocaya çek veriyor icabında hoca, Müslüman bir adam hoca, din görevlisi, o çeki götürüp bir yere veriyor, karşılığı çıkmayınca hoca sen de adam mısın diyor. Ve hocanın şerefiyle oynuyor bu esnaf, şerefsiz esnaf. Verme ya, senden çek isteyen mi var? Veriyorsan namuslu namuslu karşılık, karşılığı varsa ver, yoksa verme. Böyle esnaflık olmaz, böyle tüccarlık olmaz, böyle sanayici olmaz. Yerin dibine basın böyle sanayici. Yalan, dolan, dümen, hile. Böyle Müslüman olmaz.
Sistem bozuk gerçi, rejim bozuk, hukuk bozuk, kanun bozuk. İşte görüyorsunuz Yassıada'da asılan adamları beş tane profesör astırmış. Asın bunları demişler. Profesör bunlar. Lanet olsun profesörlere. Asın demişler. Hukukçu bunlar, hukuk profesörü. Ordinaryüs profesör bunlar. Hayvan tabiatlı adamlar. Katil adamlar. Bir avuç profesör bir milletin iktidarını devirip astırıyor yani. Profesör, ilim adamı bunlar. Neresi ilim adamı bunların ya? Hangi hukukçu bunlar? İşte bütün mesele insan olmadıkça, insan yetişmedikçe, insanı ortaya koymadığınız sürece hiçbir sosyal problemi vallahi çözemezsiniz. Sosyal problem. Ne trafik, trafik sosyal bir facia oldu şimdi. Ayağımızı arabaya koyarken korkuyoruz hangi katil kamyon bizi ezecek diye. Çünkü kamyoncu adam değil çünkü. Kamyona bindiği zaman kendisini kamyon gibi canavar zannediyor. Heybetli, yukarıda, tepeden bakıyor. Eğitimsiz, eşek adam, merkep adam. Önündeki adamı küçük görüyor, çiğneyip geçiyor. Uykusuz, duygusuz, kalpsiz, vicdansız, imansız adam. Çevreye hükmetmeye kalkıyor. Eğitimsiz, cahil, sıfır köyden gelmiş, basit bir ehliyet almış canavar adam. Kamyon şoförü. elli bin başbakan gelse trafik canavarını durduramaz. elli bin trafik şurası kurulsa insan unsurunu ıslah etmeden, talim etmeden, tahsil etmeden trafiği önleyemezsiniz. Caddeleri tanzim edemezsiniz. Bu müteahhitlerle yiyici, rüşvetçi, sirkatçı, işretçi, hayasız, ırzı, namusu olmayan bir müteahhit firmasıyla yolları düzene sokamazsınız, köprü yapamaz, baraj yapamazsınız. Hepsinin başına insan geliyor. Gelin insan şurası kuralım. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük ihtiyacı insan nasıl yetiştirilir diye bir şura kurun. Bu şuraya ilim adamlarını çağırın da söylensin bakalım nasıl insan yetiştirilir. Her mesele, hangi mesele olursa olsun, gusülsüz, abdestsiz, secdesiz, hayatta Allah'a secde etmemiş profesörleri çağırıp onlara danışıyorlar ya. Şu cumhuriyetin haline bakın. Bir günde bir Müslüman insanı çağırın, konuşturun televizyonda. Bu cinayetlerin sebebi nedir? Bu felaketlerin sebebi nedir? Bu rezaletlerin sebebi ne? Bir de ilim adam, Müslüman, İslam ilim adamı yok mu memlekette ya? Bakıyorsunuz çıkıyor öyle bir profesör, ne ağzında bir şey var, ne rahmani kelime, ne İslami kelime, ne bıyık, ne sakal, ne surat, mermerden bir surat. Çıkıyor zır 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 zır, kimse bir şey anlamıyor. Bu ne profesörü ya? Bu hangi milletin profesörü bu? Şekli şekil değil, suratı surat değil, kelimesi kelime değil, imanı iman değil. Bu adamlar bizim meselemizi çözecekler öyle mi?
E bunlar bu vaziyette memleket hiçbir yere varamaz diyorum. İnsan nasıl yetiştirilir diye bir şura kursunlar. Ankara'da mı, İstanbul'da mı, nerede kuracaklarsa çağırsınlar, konuşulsun. Evvela insanı ele alalım, işçiyi bırak. İşçi insandır önce. İnsanı halledin, işçi hallolmuştur. İnsanı halledin, şoför hallolmuştur. İnsanı halledin, müteahhit hallolmuştur. Her şey insana bağlıdır. İnsan eğitilemiyorsa, insan yetiştirmesi yoksa hiçbir probleminizin çözümü yok demek. Kilitlenmiştir. Bu konuşmalarımdan sonra sizi ümitsizliğe sevk etmiş olmayayım. Hani ümitsiz, huzursuz olmayınız diye de Allah'ın lütfuyla çalışmaların, bazı vakıflarımızın, bazı cemiyetlerimizin çalışmalarından da biraz kısaca bahsedip sohbeti keseyim, dersi keseyim. Allah'a hamdolsun üç beş yıldır ki gelecekte, önümüzdeki yıllarda iki bin ve daha sonraki yıllarda memleketin yönetimine, yönetim dediğimiz sistemde vazife alacak bir takım gençlerin yetişmesi için tedbir çalışmaları da elhamdülillah devam ediyor. Bir takım fakültelerde, bir takım enstitülerde, bir takım eğitim kurumlarında dinini, imanını, ahlakını almış, ahlaki, imani meselelerini halletmiş, Allah'tan korkan, abdestle dolaşan, abdestsiz yatağa girip yatmayan bir nesil de şu anda vallahi yetişiyor. Var, işin içindeyiz. Vakıflarımız var, elhamdülillah. Türlü kollarda, yollarda, usullerde çalışıyor bunlar. Allah'ın lütfu inayetiyle kesin ve keskin bir darbe yemezlerse on sene sonra Allah'ın lütfuyla yönetimin yüzde yetmiş sekizi idarenin namaz kılan bir kadronun eline geçecek inşallah Teala. Bu vaziyeti görüyoruz, içindeyiz elhamdülillah. Onlardan bir tanesi de merkezi Üsküdar'da bulunan Tarih ve İslam Araştırma Vakfı diye bir vakfımız var. Ben de işin içerisindeyim. Bu vakıf fakir öğrencilere burs vermekte kullanılmak üzere adı geçen vakıf makbuzlarıyla teberru istenecek cemaatimizden deniyor. Konuyu cami cemaatine münasip ve lütufkar bir lisanla duyurmanızı ve teberruda bulunacaklara gerekli yardımı yapmanızı rica ederim. Hasan Mezarcı, Ümraniye Müftüsü. Gayretli bir kardeşimiz, böyle talebelere, yavrulara, faaliyetlere koşan bir insanımız. Yazı yazmış, benim de haberim var, bu yazıyı da bize yazmışlar. Ben de lütfen Rabbimizin rahmeti, Hazreti Habibullah'ın da muhabbeti adına sizlere duyuruyorum. Çıkarken makbuz karşılığı ama, makbuzsuz hiçbir şey yapmayın. Teberruda bulunun. Bu vakıf tarafından burs verilmekte olan bu fakir öğrencilere yardımınızı Allah aşkına esirgemeyin, kesmeyin, devam ettirin. Bu neslin ihyasına çalışalım. on yıl sonra Valilerimizin ve kaymakamlarımızın yüzde seksenini namaz kılarken görmek istiyorsanız bu yardımı Allah namına yapın inşallah. Cenab-ı Hak bizleri, hepimizi, cümlemizi muvaffak eylesin, utandırmasın, usandırmasın ve bu yetişen neslimizi belalardan ve hepimizi kazalardan muhafaza buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.